Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Ee, bu videomuzda sizlere önümüzdeki mega rally'de çok yükselebilecek, potansiyeli çok yüksek olan bazı coinlerden bahsedeceğiz. Tabii e, lütfen şunu unutmayın. Bu bahsedeceğimiz coinler bizim kendi yaptığımız analizler ve yorumlamaların sonucunda böyledir. E, yüzde yüz böyle olacak diye bir şey yoktur. Hani yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Kendiniz araştırmanızı yapın. E, kanalımızda kendi ara, kripto paranızı nasıl araştırırsınız, bir kripto paraya nasıl yatırım yaparsınız, bunlarla alakalı videolarımız da var. E, bu iki videoyu özellikle incelemenizi rica ediyoruz. Sayfamız çok hızlı şekilde büyüyor. E, kanalımızda abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. E, hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi e, videoya geçmeden önce size iki tane şey göstermek istiyorum özellikle. E, bir tanesi bu chart, bir tanesi de bu chart arkadaşlar. Bunlar e, böyle bu tarz şeyleri çok bilmeyen insanlara aşırı derecede e, karmaşık gelebilir ama size ta- sadece temel mantığını ve ne anlama geldiğini anlatacağım. Şimdi bu e, Bitcoin'in e, hold ratio'su. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? E, şuradaki görmüş olduğunuz e, turuncu kısımlar ve e, şu grafik, yani şu grafik Bitcoin'in e, ücreti, yani şu anki günümüzdeki değerini gösteriyor. Bu turuncular ise e, elinde Bitcoin tutan insanların e, hangi seviyede, işte aylık, bir yıllık, bir haftalık vesaire bunların ne kadar tuttuğunu gösteriyor. Bakın şurada şu an mesela iki bin on yedi on sekiz, yani iki bin on sekiz yılında mükemmel bir boğa sezonu yaşanmıştı. iki bin on yedi yılında biz şurada, yani şu an şey diyorlar, hani iki bin yirmi bir yılındayız ama o zamana kıyaslarsak biz henüz daha buradayız diyorlar. Çünkü bakın şuradaki mantığı görüyor musunuz? Size şöyle gösterelim. Şu aralarındaki boşluk. Bu aralarındaki boşluk arkadaşlar bizim nasıl yorumlamamız gerektiğine dair bir şey. Yani şunu, şu anlama geliyor. Eğer bu aralarında bo- çok fazla boşluk varsa Bitcoin'inizi satmayın, elinizde tutun anlamına geliyor. Yani daha e, o o ocağın altı çok ısınmamış, hani çok yanmamış anlamına geliyor. Yavaş yavaş yükselmiş. Bakın burada tepeye vurmuş. E, Bitcoin'in fiyatını bile geçmiş bir yerden sonra. Öyle olduğu zaman da hemen satışlar başlamış. Yani inanılmaz derecede bir düşüş olmuş. Görüyorsunuz. Yani ayı sezonu girmiş o devreye. Şu an hani diyorlar ya bazıları işte Bitcoin boğası geldi, yakında bitecek vesaire. Arkadaşlar şu an biz bu seviyedeyiz. Ve şu an Bitcoin'in e, o fiyatına ulaşmamız için çok daha fazla yükselmesi gerekiyor. Ve Bitcoin fiyatının yükseleceği de daha da büyük ihtimal, yani yüz yüz elli bin dolara kadar yükselebilmesi e, muhtemel.
O yüzden e, altcoin sezonu da inanılmaz bir şekilde gelecek. Hani şu an büyük tahminler bu yönde arkadaşlar. Size bu chart'ı güzelce göstermek, anlatmak istedim. E, bir diğeri de burada e, Ethereum e, ağının şey Ethereum'daki işte e, farklı borsalardaki alınan komisyon ücretleri var arkadaşlar. Bu komisyon ücretlerini işte yıllara göre hesaplamışlar. Bakın bu mor olanlar e, ne kadar çok fazla işte deposit yatırıldı, işte withdraw, yani para yatırırken sizden para e, komisyon oluyor, para çekerken oluyor vesaire. Hani bunların hepsi e, borsalar tarafından kazanılan paralar. Bu borsalar hepsi merkezi borsalarmış. İşte on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz vesaire. Bakın özellikle iki bin yirminin işte başlarından doğru merkeziyetsiz borsalar piyasaya çıktı ve merkeziyetsiz borsaların sayesinde e, borsaların kazanmış olduğu komisyon oranları da ne kadar fazla düşmüş. Yani bu önümüzdeki yıllarda da merkeziyetsiz borsaların işte Uniswap, PancakeSwap tarzı farklı borsalar var. Bunların ne kadar fazla değerleneceği ve ne kadar fazla ilgi göreceğini de bize bir işaret veriyor. Evet, şimdi altcoin sepetimize e, girelim arkadaşlar. Bunlar şahsi olarak benim yapmış olduğum analizlere ve e, temel mantık mantığıma göre önümüzdeki o çok yükselecek olan boğa e, sezonunda çok fazla yükselme potansiyeli olan coinler. Şimdi birincisi Solana arkadaşlar. Solana e, Ethereum gibi düşünebilirsiniz. Yani Solana da kendi blockchain ağına sahip, kendi ekosistemine sahip olan bir coin. E, Ethereum tarzında farklı uygulamalar yapabiliyorsunuz bu blockchain ağı üzerinde ve daha hızlı, daha işte güvenilir olduğunu e, öne sürüyor. İşte şu an yapılan yaklaşık yani on beş milyar adetlik bir transaction, yani e, alışveriş yapılmış. İşte hangi kaç saniyede bir blok üretiliyor vesaire. Bunların hepsini görebilirsiniz ve çok ucuza yapılıyor bu işlemler. Ee, işte kendi ekosistemi var. Bu ekosistemindeki bütün e, kripto coinleri, işte projeleri vesaire inceleyebiliyorsunuz. Hani benim şahsi olarak baktığımda e, ilerleyen zamanlarda özellikle orta ve uzun vadede çok yüksek getiriler sağlayabilecek bir coin, e, bir proje. Buna bakabilirsiniz. Şöyle son bir aylık şeyine baktığımız zaman da işte yaklaşık iki üç hafta önce on dört dolarken şu an iki katına çıkmış neredeyse. Ve daha da fazla çıkma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu bir anda yükselecek olan borsa geldiğinde. Evet, ikinci coin'imiz The Grab arkadaşlar. The Grab çok benim en sevdiğim coinlerden bir tanesi aslında. Çünkü çok temel bir kullanım mantığı var.
The Grab şöyle bir şey. Sizin farklı borsalarda e, indexing yapmanıza anlam veriyor. Yani o borsalardan dataları alıp dataları size kullanışlı bir şekilde vermenize, e, ver, diğer işte kullanıcılarınıza vermenize olanak sağlıyor. Ve bu işte birçok merkeziyetsiz borsalarda kullanılıyor arkadaşlar. Bunları yaparak çok fazla e, nasıl söyleyeyim size, takipçi, yani sizi takip eden insanlar bu tür şeylerden teknik olarak anlamadığı için diyor ki bana hani çok na, e, basit, çok anlaşılabilir şekilde göster. İşte bu The Grab de size onu sağlıyor. E, potansiyelin yüksek olduğunu düşündüğüm bir diğer coin de bu arkadaşlar. Şimdi fiyat şeyine de bakarsak eğer son bir ay içerisinde işte bir otuzlardan yaklaşık şu an iki dolara kadar gelmiş. iki dolar olmuş. Ee, daha da fazla yükseleceğini düşünüyorum. Bakın burada da zaten şunlara da çok dikkat edin her zaman. Ee, şu watch list, yani bu, bu coin'i takip listesine almış olan insanların sayısı önemli. Ee, bir diğeri Scale Network. Scale Network'ün de e, çok fazla bir e, hype oldu zamanında. Daha sonra fiyatı biraz düştü. Bu coin'i e, orta vadede düşünüyorum arkadaşlar genelde. Şöyle son üç aylık şeyine baktığımız zaman bakın yükselmiş, alçalmış, yükselmiş, alçalmış. E, yedi günlükte de fiyatı biraz düşmüş. Hani bu alınıp işte orta vadede bir iki ay içerisinde size güzel kazançlar getirebilecek bir coin. Öyle yakın zamanda hani bir iki dolara kadar çıkabilir. Bunu e, kendiniz araştırabilirsiniz. Scale Network'ün mantığı da e, blockchain ağları arasındaki işte elastik bir yapıya sahip. Bu farklı blockchain ağlarını güçlendiriyor. Bunun çok detaylı e, şeylerine girmeniz için işte biraz teknik altyapıya sahip olmanız gerekiyor. Ama genel olarak e, white paper'ını vesaire okuyup e, sosyal medyalarını inceleyebilirsiniz. E, bir diğer coin'imiz arkadaşlar Polygon. Polygon önceden Matic ismindeydi. Daha sonra işte Polygon olarak değiştirildi. Bu coin e, yüz on bir bin kişi tarafından listeye alınmış. Yani oldukça sağlam bir coin aslında. Fiyat olarak biraz düşmüş son zamanlarda. Bu aslında bir alım fırsatı olarak da değerlendirebilir. Yani otuz yedi işte vesaire hep bu şeylerde gitmiş. Ama son bir aya baktığımızda yani daha yüksek olduğu zamanlarda varmış. Hani bu düşmesi o coin'in ölü anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunu biraz alım fırsatı olarak da görebilirsiniz. Polygon şöyle e, bakalım hemen arkadaşlar. Ethereum e, blockchain'lerin interneti olarak kendini tanımlıyor. Mantığı da şu arkadaşlar. Ethereum ağı üzerinde farklı farklı e, işte uygulamalar yapılıyor. Farklı blockchain ağları yapı, e, ortaya çıkıyor işte.
E, Polkadot, e, Harmony vesaire tarzında. İşte bu da diyor ki biz sizin probleminize karşı bu farklı blockchain ağlarını çok e, sıkıntısız bir şekilde birbiriyle çalışır hale getirebiliyoruz diyor. Ve yapmış olduğu işlemlerde hani sürekli olarak kendini geliştiren bir proje. Hani böyle e, sadece al sat yapan bir şeyler değil. Takımı vesaire her şey burada zaten. Bunu da uzun vadede güzel kazandıracağını düşünüyorum. Bir diğeri arkadaşlar Ontoloji. Ontoloji aslında eski bir coin. E, farklı e, piyasalarda çok çıkmıştı. Çok fazla yükselmişti. İşte zamanında on dolara kadar, dokuz on dolara kadar yükseldi. Daha sonra işte bu iki bin on sekiz boğasında çok düştü. Daha sonra şimdi yavaş yavaş canlanmaya başladı diyebiliriz. Özellikle son bir ay içerisinde bakın çok böyle e, kendi çapında hani düzenli bir artışa sahip olan bir coin. Önümüzdeki işte üç dört ay içerisinde beş altı dolar civarına gelebileceğini öngörüyorum. Yapmış olduğumuz işte analizler, temel mantıklara dayanarak. Tabii lütfen her zaman söylüyorum, kendiniz de e, bu analizleri yapın arkadaşlar. E, bir de N F T coinler var. Şimdi N F T mantığını size anlatmıştım geçen videolarımızda. N F T e, yeni yeni piyasaya çıkmış, e, çok popüler olan bir e, sistem diyelim. Birçok proje çıkıyor bununla alakalı. Bunlarla alakalı işte genel olarak bizim sevdiğimiz, araştırdığımız, fiyat olarak baktığımız coinler var. Bunlardan bir tanesi Anarchy Coin arkadaşlar. Çok yoğun bir e, şeye sahipler. E, nasıl anlatayım? Kullanıcı database'ine sahipler. Hani aktif şekilde işlem yapıyorlar. İşte satışlar yapılıyor vesaire. Hani öyle e, sadece bir proje değil. Şu an aktif olarak ürünleri olan, marketi olan bir pro, e, coin. Şu an fiyatı çok düştü. Hani alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Özellikle işte şöyle yedi güne baktığımızda hani otuzdan yirmiye düşmüş. Bu yani önemli bir düşüş oranı. Buradan hemen yükselebilir. Yükseldiğinde kısa vadede çok güzel karlar getirebilir arkadaşlar. Orta vadeli diğer coinlerden bir tanesi Superfarm. Bu da bir N F T projesi. Şöyle baktığımız zaman farklı şeyleri var kendi çapında. İşte bu e, ürettiği şeyleri satıyorlar ve bunların harbiden hepsi çok hızlı şekilde satılıyor arkadaşlar. Çok fazla bir ilgi var. Bu coin'e de yatırım yapılabilir. E, tabii bu biraz daha hani orta vade diyebiliriz bu coin için. Şöyle son yedi güne baktığımızda hani fiyat yükseliyor, alçalıyor ama genel olarak bir sabit şey var. Eğer bir anda o yükselecek olan piyasaların şeyi geldiği zaman buradan da güzel karlar edilebilir. Ee, bir diğer coin ise son coin'imiz Ecomi arkadaşlar. Ecomi e, özellikle son zamanlar çok fazla kişiye ulaştı. İşte altmış beş bin kişi almış takip listesine. E, fiyatı biraz yükseldi, alçaldı ama şu an Toparlama aşamasında diyebiliriz. Piyasada benim gördüğüm aç, e, kadarıyla N F T olarak en yüksek, en hacimli coinlerden bir tanesi olabilir. E, potansiyelin özellikle bir yıl içerisinde çok fazla şeyler getirebileceğini düşünüyorum. Bu coin de e, işte kendi ürünleri olan, kendi uygulaması olan, uygulamasında ürünlerini satan, marketi, pazarı olan ve bunları alan bir kullanıcı kitlesi olan bir e, coin. Hani bunu da kendiniz araştırmalısınız. Bununla alakalı bir videoda çekmiştik zaten. E, coinlerimiz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla birçok coin var. E, bu piyasada her coin'e girip çıkmak önemli değil. Önemli olan projesi iyi olan coin'lere girmek. E, yatırım yaparken lütfen tekrar söylüyorum. E, kaybettiğiniz zaman sizi çok üzmeyecek, sizi sıkıntıya sokmayacak coin'lere, e, paralarla yatırım yapın. Ve e, bir coin'e yatırım yaparken de beni, onu, o kişiyi, bu kişiyi dinleyerek değil, her kişiden toplanarak bütün bilgileri bir ortaya getirin. Kendi araştırmanızı, kendi analizinizi yapın. Kafanıza uyuyorsa o zaman öyle bir şey yapın. Ee, sakın korkuya kapılarak ah işte zengin olmayı kaçırıyorum vesaire diye düşünerek yatırım yapmaya çalışmayın. Çünkü e, bu piyasada bu, bu tarz şeyleri affetmiyorlar ve bir anda bütün paranızın gittiğini görebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Umarım herkes için çok güzel, kazançlı bir zaman olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.